Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Nefes Oyun X Gayzer bir iki üç dört kanalları işbirlikçi.
Ne? Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, kuzenimle video çekiyoruz. İkimiz de çekiyoruz, o yüzden kendi kanalımıza giriş yapmamız gerekti.
Evet.
E, ke- kuzenimin Gayzer bir iki üç dört kanalına abone olun ve benim kanalıma abone olun.
Nefes Oyun kanalına. Yani kısaca Nefes Oyun.
Evet.
Kendisinin hedefi sanırım on.
Hayır, on beş.
on, on beş.
on beş abone. Kendim evet hedefi. Şaşkın bakış.
Pekala, hadi gel.
Boink.
Karlı Vadi'deki bütün ayıları kurtaracağız bu videoda.
Boink. Önce Kaplumbağa Köyü'nden mi başlasak?
Yok kanka, ben Kaplumbağa Köyü'nü yaptım ki.
Ben?
Kanka biz... Sen farklı videoda yaparsın.
Tamam. O zaman gel bakalım Kar Vadisi. Hop gidiyoruz. Gidelim. Karlı Vadi'ye gidiyoruz. Çok bağırdım. Pardon.
Bir şey olmaz. Sesimizi yüksek tutalım bence.
Evet, sesimizi yüksek tutalım. Hadi hadi boş yapma kendini.
Tamam, ilk önce şuradaki yere gidiyorum ben.
Neredesin? Sen orayı hallet, ben de şuradaki yere gidiyorum.
Yandım. Ay.
Hop.
Oh.
Hop.
Bu arada öksürük sesleri veya horlama sesleri gelebilir.
Um,
Şu an salonda biri yatıyor da.
evet.
Iı, İğrenç.
Yani bunun için özür dileriz. Bunun için özür dileriz.
Bir de geğirme sesleri de geliyorsa bunun için özür dileriz.
Evet.
Anneannemiz bu arada.
Benim babaannem oluyor kendisi.
Kimi kurtardın?
Skia.
Ya ne diyorsun? Ne diyorsun sen?
Skia'yı kurtardım. Benim suçum değil. Neyse, devam edelim.
Sen o tırman, tırmanmalı yerdekini mi kurtardın?
Evet. Arkadaşlar altınları da toplayalım ha.
Çünkü paralı bir ayı var bildiğiniz gibi.
Evet. Herkes biliyordur bunu. Hiç canım umurumda bile değil bu arada. Bir kaldı.
Evet, bu arada burada bir anahtar var. Bu anahtarın nerede olduğunu size göstereceğim arkadaşlar.
Puzzle olan yere ben gideceğim. Hayır, bir canım var.
Tamam, çünkü ben sonuçta puzzle'lı yeri yapamıyorum.
Bunu da itiraf etmen güzel oldu.
Şu an kaç ayı kurtardık?
Bilmiyorum. Artık bir tane daha kurtardık.
iki veya üç vardır.
Hoppala. Şöyle bir tane yumruk. Şuna da bir tane yumruk çaktık arkadaşlar.
Umarım kötü bir şey olmaz.
Hop. Hop.
Hadi kurtulayım artık şu reklamdan.
Hopa. Ha, bu telif yiyecek. Adam telif yiyecek. Korkmuyorum.
Yok, yemeyeceğim, sansürleyeceğim ki. Sansürledim hatta.
Hmm.
Peki. Şurada altın var bir sürü. Hey.
Şu an kaç ayı kurtardık Nefes?
Abi öldüm, öldüm. Öldüm.
üç ila dört ayı kurtardık sanırım şu an. Kaç Nefes?
Ee, evet. Ben bir tane daha ayı kurtaracağım.
Sen kaç ayı kurtardın şu an?
Puzzle'lı. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Puzzle'lı ayıyı kurtaracağım ben.
Ben de şunu kurtarayım. dört olacak şu an. Ve evet dört oldu.
Ve beş olacak birazdan. Hoppa.
Şimdi de altı oluyor.
Nasıl?
Ben şu anahtarı üstünde olan yere gidiyorum. Hani dev geyik boss'u var ya. Karlı Vadi'de iki boss'un olması aşırı garip.
Ha.
Ama iki, ama ikinci evet ama birincisinin tekte ölmesi çok daha garip.
Ama birincisi mini boss.
Bence iki vuruşta ölmeli.
Evet. Neyse devam edelim.
Ve ayrıca Karlı Vadi'nin şuradaki zıplama pedine bayılıyorum. Harika bir şey bu. Böyle her haritada gizli bir tane zıplama pedi var. Bu arada.
Evet.
Bilenler yazsın. Yani bir haritanın harbiden öbür ucuna uçabiliyorsun ya.
Neredeydi orası ya?
Kanka sen şu an puzzle'lı yeri yaptın mı?
Yaptım. Yaptım yaptım.
Ve şimdi ise sırada paralı var.
Çoktan yaptım. Evet. Ben bütün paraları topluyorum.
Bu arada şu ipin üstünde yürüme bug'ı var.
Nerede, hangi ip?
Hani teleferik şey var ya. Onun üstünde yürüyebiliyorsun bak Nefes.
Hmm. Ha doğru.
Ama çok ince bir çizgi yani.
Yani düşersen düşersin.
Hitbox'ı çok minik bir şey.
Abi <clears throat> düştük. Evet.
O yüzden dikkat edin.
Görmediniz. Düştüm ama görmediniz. Bilmiyorsunuz. Tamam.
Bu arada şu an iki bu arada şu an iki kanalda aynı anda video çektiği için böyle olabiliyor.
Ee, hoppa. Ah be. Vuramadım. Arkadaşlar hayır hayır başlamayalım.
A
Ya.
Neyse bunu önceden çekmiş oluruz hem.
Neyse. Şu canı alayım da ben.
Basit sonuçta.
Hayır. Bana hedef aldı ya. Nereden geliyor? Hoppa. Hop hop. Takla.
Arkadaşlar hedefimiz altmış bu arada.
Hayır.
Benim şu an benim hedefim de altmış bu arada.
O. Benim hedefim on beş.
Haça evet ya tam şeyinden vurdum ya.
Vurdu vurdu vurdu.
Neyse tamam.
Neyse. Ah!
Tam E ile başlayan yerinden vurdum. Anladın sen.
<laughs>
Ee, yok bir şey, yok bir şey.
<laughs> Yok bir şey.
Ama ben bir şey demedim. Ben bir şey demedim.
Neyse.
Boş verelim şimdi bu konuyu.
Bana hedef aldı. Bunu niye bana hedef alırsın ki?
Ve ve Cengiz Coşkun bana bir ön, iki saat önce attığım videoda yorum atmış.
Hayır. Ups. Alo.
Dandıman serisi gelsin. Üzgünüm Cengiz Coşkun. Dandıman serisi gelemez çünkü Dandıman engelli bende. Dandıman indiremiyorum ben. Yani eskiden çok oynardım ama artık yasaklandı bana.
Neden?
Bilmiyorum, oyun çok fazla silah içeriyor ve çok fazla dövüş içeriyor.
Hayır.
İşte bundan dolayı kötü içerikli bir oyun ve biz iyi içerikli ve iyi amaçlı oyunları hedefliyoruz arkadaşlar.
Hayır. Neyse tamam. Tamam. Evet. Evet. Haklı.
Ama Dandıman'ın bir amacı yok yani. Sa- tek amacı adam öldürüp puan kazanmak gibi bir şey.
Şu ayıyı da kurtaralım. Bir de şu tabi sandık var. Bunu da gösterelim. Sandığı biliyorsunuz. Biliyordur herkes ama.
Herhalde biliyorlardır.
Evet.
Tamam. Şimdi bayağı bir altın kasmamız gerekiyor.
Bir ayı kaldı. O da altınlı ayı. Sen evlere girdin mi Ekin?
Evet. Ee, vallahi çok girmedim de girdim.
Şu evi unutmuşsun mesela. Bu arada em, bu kadar emek veriyoruz. Yani
Emeğe karşılık abone olun ve like atın. Bir de bir de benimki öyle değil yani.
evet, ikimizin kanalına da abone olun.
Videoyu çekip direkt YouTube'a atmıyorum. Ben ilk önce videoyu çekiyorum. Sonra CapCut'a gidip yarım saat, yarım saat, bazen bir saat, bazen bir buçuk saat editliyorum onu.
Ben de editliyorum.
Sen editlemiyorsun.
Hayır, editliyorum.
Hadi oradan, senin üç videon var.
Editliyorum. CapCut'u keşfedeli zaten daha yeni oldu.
Aga sen daha dün keşfettin. Hiçbir edit koymadın ki.
Hiçbir edit koymadım işte. Daha dün keşfettiğim için.
Evet. Evet, bu videoda edit koyacak ama. Bence koyar yani.
Evet. Koyacağım.
Tabii ben öğreteceğim.
Ben koyarım.
Aga ben öğreteceğim ki sana. Yani ben e, CapCut kolay aslında.
CapCut kolay işte, o yüzden ben.
Kolay iş.
Hop. Hayır.
Hızlıca kavranabilen, kavranılabilen bir oyun yani.
Hop, boss'u öldürdüm arkadaşlar. Ama birinci boss'u. Zaten ikinci boss'u.
Şimdi ben parolaya doğru uçuyorum. Huhu, zıplama pediyle.
Hop. Ben de geldim. Ben paralıdayım. Kurtardım.
Huhu.
Frosty'yi de kurtardık arkadaşlar. Şimdi şeyde Köstebek madeninde.
Gel buluşak. Hayır, köstebek madenleri bu videoda birleşik olursa uzun sürer. Ayrıca senin geçemediğin çoğu yer var. Evet arkadaşlar, köstebek madenleri de bu videodan hemen sonra gelecek.
Hı. Evet.
Şeye gel, ortaya gel, ortaya.
Tamam, klasik mekana gidiyorum. Geldim, geliyorum. Geldim. Ve evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz
Çak. Bekle. Çak.
ben de çakacağım, dur.
Çak hadi.
Çakma nerede? Hop.
Çak.
üç.
Hadi.
Dur, gel be. Gel be.
Ne?
Gel be. üç iki bir yapalım.
Tamam bekle. Dur. Kaydım.
üç iki bir.
Bir.
Bas. Çok uzak, uzaktık. Dur yine basalım. üç iki bir.
Üç, iki, bir. Çak.
Neyse, olmadı arkadaşlar.
E, sonra çakmak gerekiyormuş.
Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet, abone olduysanız unutmayınız.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.